Nevşin Mengü şu anda karşımızda.
Sıkıntı yok.
Nevşin, neredesiniz?
Fatih şimdi sabah ben yani gece sabaha karşı Hatay'a ulaştım. Hatay'da çekimler yaptık, Kırıkhan'a geçtik falan. Durum bayağı kötü. Şimdi Hatay'dan çıkıyorum. Şunun için çok fazla röportaj topladım. Bunları göndermem lazım.
Tabii biliyorum.
Bunların montajını yapıp yayınlamam lazım.
Tabii.
Hatay'da hiçbir internet yok, telefon yok. Ya baba oğul birbirini bulamamış 3 gün. O kadar telefon çekmiyor. Sıfır iletişim.
İletişim hala daha sağlanamadı mı?
Sıfır, sıfır, sıfır kardeşim, sıfır. Zaten bunun içinde olan pek çok şey yansımıyor, ben sana söyleyeyim. Yani azı yansıyor olanı.
Ne gibi? Ne gibi? Neler gördün, neler ettin?
Ya bir kere şimdi böyle enkazların başında insanlar bekliyor. Enkaz böyle yıkılmış bütün Hatay merkez. Millet bekliyor. Ya aileler şey yapıyor. Mesela diyelim bir akrabası enkazın altında yalvarıyor. Bize yalvarıyor. Ya diyor buraya bir ekip ne olur söyler misiniz biri gelsin diye. Korkunç. Çünkü mesela sesini duyuyor yakını aşağıda. Fakat mesela şu bir koordinasyon iş makineleri var. Fakat iş makineleri koordine etmesi gerekiyormuş AFAD'ın. Kendi kafasına göre kaldıramıyor.
Evet.
AFAD da bulamıyorlar. AFAD nerede diyor. Bir tanesine yardım ekibi gelmiş. 3-4 tane bakmışlar. Hay Allah, AFAD'ın bizi koordine etmesi lazım demişler. Gitmişler falan. Yani
AFAD yeterli mi Nevşin? Yani AFAD denilen bir kuruluş var ama AFAD yeterli mi? Ne görüyorsun sen?
vallahi herhalde sayıları yetmiyor Fatih'ciğim benim gördüğüm kadarıyla. Yani hani kurmuşlar böyle bir iki çadır bir şey, tamam bazı enkazın başında. O da tam şansa yani. Nasıl ikna edersen millet yalvarıyor. Gidiyorsun bir iş makineci buluyorsun, yalvarıyorsun. Abi ne olur sesini duyuyorum benim aşağıda falan diyorsun. İkna edersen hadi Allah bismillah enkazı kaldırmaya çalışıyor birileri. Bu kadar. Şimdi bizim Ankara'dan bir iş insanı arkadaşımız hilti getirdi ya kendisi. Burada yakınları var.
Hilti getirdi.
Hilti getirdi. Hilti lazım abi, burada enkaz kalkmıyor demişler. Hilti getirdi. Yani durum bu minvalde bayağı kötü. Onu söyleyeyim.
Barış Atay'la dün konuşuyorduk. Hatay diye bir yer kalmadı diyor. Yani çok kötü diyor.
Doğru.
Yerle bir diyor Antakya.
Yerle bir. Yerle bir, yerle bir. Yerle bir şu anda müthiş bir şey de var. Koordinasyonsuz. İnsanların kalacağı yer yok. Şimdi çadırlar kuruluyor ama yetersiz yani. Çadır sayısı az. Çadır altında döşek yok kardeşim.
Peki ekmektir, sudur, temel ihtiyaçlar.
Ondan sonra cenazeler sokakta ya. Cenaze sokakta bir adam anne şişmiş 2 gündür naaşı kafenin önünde yani durum çok yani, çok kötü.
Cenazeler hala sokakta mı? Naaşı. Çok, çok. Peki yeme içme, mutfak, sahra hastanesi, sahra çadırı bunlar olabiliyor mu?
Vallahi şimdi
Nevşin'cim ben seni tutmayayım. Sesin de şu anda gitti. İletişimin de bozuk. Kusura bakma eğer beni duyuyorsan. Duyabiliyor musun tekrar?
okey.
Tamam mı?
Tamam abi, biliyorum ben, sorun yok.
Ha, peki çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Nevşin, sağ ol. Çok mersi. Nevşin Mengü Hatay'dan bildirdi. Yani iletişimin bir kere olmadığını görüyoruz. Doğru dürüst iletişimin. <laughs> Yani çok şeyin de yansıtılmadığını görüyoruz. Hala da cesetlerin orada olduğunu söylüyor. AFAD'ın diyor evet yani belki birisi arıyor. Bir bakayım kim olabilir bu? Dur bakalım.
Efendim. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun. Buyurun. Antep'ten arayan. Buyurun. Hocam siz dün de aramıştınız değil mi? Bir dakika açayım. Antep'te bir vatandaş, en azından yurttaşın sesi. Yayındayız şu anda YouTube'da. Eğer siz de düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Antep'ten arayan bir yurttaşımız.
Biz şu anda Gaziantep'te, Antep'te depremden hariç psikolojikten biz rahatsız olduk. Şu anda akli dengelerimiz kayboldu. Yardım hiç göremiyoruz. Allah için kimse bize yetişmiyor. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Biz ekmek de istemiyoruz, su da istemiyoruz. Psikolojik ben şu anda biz bittik. Psikolojik ben. Sesimi duyan var mı? Beş sefer dünden belli sallanıyor. Yetkililerden biri çıkıp da demiyor ki ya sakin olun, bir şey olmaz. Şu anda kadınlar bayılıyor bize. Zorla hastanelere gidiyoruz. Yer yok. Ambulans bizi almıyor. Beni almadılar. Nakilli bir hasta olduğum için beni almadılar.
Peki beyefendi yiyecek, içeceğe, ilaca ulaşabiliyor musunuz?
Hiçbir şey. İhtiyacımız yok. İstemiyoruz. Ben kendim nakilli oldum. Akşamdan beri ağrılarım belime vurdu, duramıyorum. Evimin içinde bile kendime bir yorgan battaniye alacak şeyim yok. Akşam Antep'in büyük bir yerinde söylediler. Orta Doğu Fuar Merkezi bu pislikten geçileceği yok. Gittik oraya battaniye halı istedik, bize hiçbir şey vermediler. 5000 kişi orada rezillik rezil, tuvaletler, lavabolar, yatacak yerler. Allah için bir tanesi ya. Gaziantep sanayi şehriymiş. Bizim bu Antep'in zenginleri nerede? Benim aklım yetmiyor. Bu Sanko nerede? Merinos nerede? Bu Koçlar nerede? Bu Ballaslar nerede? Kalyoncular nerede?
Peki beyefendi, valilik veya belediye veya AFAD.
Bizim belediye başkanımız kayıp şu anda. Şehit Kamil Belediye Başkanı biz halk olarak görmedik. Halk olarak biz belediye başkanımızı görmedik, görmedik, görmedik.
Tam yer bildirir misiniz? Sizin yeri Şehit Kamil neresi? En azından.
Şehit Kamil, evet Fatih Bey.
Tamam, neresi? Adres olarak.
Şu anda psikolojik ben hastanelere gidiyorum, beni almıyorlar. Karaciğer nakli olmuşum, enfeksiyon kaptım. Beni ambulans bile almıyor.
Peki adresinizi paylaşır mısınız? En azından ben buradan bir duyurayım. Duyan olursa orada en azından o mahalleye ulaşmış olurlar. Bir mahallenin adı, sokak numarası var mı?
Şehit Kamil 8 Şubat Mahallesi 140 nolu taziye evinin önü.
8 Şubat. Tamam. No, peki ben ileteceğim. Yani en azından duyuracağım. Teşekkür ediyorum.
Bir de bizim bu Gaziantep sanayicilerine sesleniyorum. Allah için yetişsinler bize. Bize yatacak yer, bir işte, bize yemek vermesinler.
Yatacak yer.
6. organize sanayimizin bu sanayicilerimiz nerede?
Hı hı.
Peki.
Nerede bunlar? Bunlar Allah için gelsin bizi alsın götürsünler. Yani o fabrikalar boştur.
Peki.
Bu halka orada yemek istemiyorum. Su, bize su versinler yeter.
Peki.
Ekmek istemiyoruz.
Tamam. Ben şimdi adresinizi de
1 litre suyu, 5 litre suyu şu anda 50 milyona satıyorlar.
5 litre suyu 50 TL'ye sat.
50 milyona satıyorlar.
5 litre su 50 TL. Allah Allah.
Evet.
5 litre su 50 TL. Terbiyesiz. Peki. Tamam. Ben
Deli oldu bu saatten sonra Antep'te %99'umuz Bakırköy'deyiz.
şimdi adresinizi paylaşacağım.
Bunu da göreceksin.
Bir sakin olun.
%90 Gaziantep deli oldu.
Bir sakin olursanız ben şimdi adresinizi paylaşacağım. En azından duyanlar olursa size ulaşmalarını rica edeceğim.
Ben bir engelli olarak 3 gündür yalvarıyorum ya.
Diyeceğim.
150 arıyorum yok, 112 arıyorum yok. Cevap veren yok.
Tamam. Tamam diyeceğim. Şimdi diyeceğim.
Ambulans arıyorum, hastayım ben, nakilli bir hastayım, yetişen yok. Ambulansa beni almıyorlar.
Peki. Tamam. Sağ ol. Ben şimdi diyeceğim. Teşekkür ederim. Tak diye de kapatmak istemiyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Türkiye Cumhuriyeti halkından biz yardım bekliyoruz.
Tamam.
Türkiye Cumhuriyeti halkından.
Tamam. Yüzünüze karşı kapatmayayım. Ondan şimdi duyurayım adresi. Sağ olun. Teşekkür ederim.
O Barış Atay'la Barış abimden biz sen burada konuşma yapıp diye sizi bu ülkede bölücü yapanlar var ya, esas bölücü onlar abi. Tamam mı? Gelsin de halka açıklama yap.
Moralini yüksek tut. Moralini yüksek tut abi.
Çektik. O Barış Atay'ın tırnağına kurban olsun milletvekilleri hepsi.
Bugünler de geçecek. Peki.
Nerede bunlar?
Peki.
Adam orada enkazda ceset çıkarıyor, ceset.
Peki.
Sorarlarsa bu adam terörist.
Tamam. Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, çalışmalar.
Sağ olun. Şehit Kamil'den bir abimiz aradı. Yaşça büyük, karaciğer nakli burada geçirmiş. Ve bakın belediye, Şehit Kamil Belediye Başkanı'nı göremiyoruz diyor. Yani yetkilileri göremiyoruz diyor. Ben o ileteyim. Eğer beni Gaziantep'ten dinleyenler varsa AFAD olabilir, belediye olabilir, valilik olabilir vesaire veya birileri dinlemiştir, onlara iletebilir. Şehit Kamil bölgesi, ilçesi. 8 Şubat Mahallesi. 8 Şubat Mahallesi No 140'ın önü, taziye evinin olduğu yermiş. 8 Şubat Mahallesi No 140'ın önü. Bu şekilde ulaşabilirsiniz kendilerine ve Gara Paylan'ı da bir arayayım. O da oradaymış. Bir dakika. Bir dakika. Ne görüntüsü var? Bir yağma görüntüsü. Ya hiç ya düzen yok ya.
Abi aldınız mı yağma mı yapıyorsunuz?
Düzen.
Aldınız mı yağma mı yapıyorsunuz? Yağma alıyor musunuz? Parasını ödediniz mi? Plakayı alayım ben abi.
Ya arkadaş bu nasıl bir şey ya?
Yani yaptığınız ayıp bu şeyde bu kadar yaptığınız ayıp yani millet perişan aç. Abi ihtiyaç sahibi sen misin?
Arabanın arkasını dolduruyor.
Yazık yani, o kadar kamyon dolusu eşya ihtiyaç sahibine mi gidiyor?
Vallahi düzen yok. Yani ülkede düzen sağlanamamış. Asayiş sağlanamamış. Yani enkaz kurtarma evet birinci derecede önemli.
Yazık abi.
İkinci derecede de önemli olan asayiş. Önce asayişi de alacaksın. Enkaz kurtarmayı da başlatacaksın.
A101 yağmalanıyor şu anda, görüyorsunuz millet.
Ama maalesef asayişin bile olmadığını görüyoruz ya.
Şu binada. Millet perişan aç ama hiç ihtiyacı olmayan insanlar yağma yapıyorlar.
Yani utanın ya. Hiç mi hazırlıklı değilsiniz ya depreme?
Bir araç dolusu doldurmuşlar.
Deprem ülkesi olduğunuzu bildiğiniz halde hiç mi hazırlıklı değilsiniz ya?
Gördüğünüz gibi. Yazık, gerçekten yazık.
Yazıklar olsun size.